Sevgili öğrenciler, bir kodlamalı kimya videosunda daha birlikteyiz. Bu videomuzda size suyun özel durumlarından ilkinden bahsedeceğiz. Suyun özel durumlarından ilki ne arkadaşlar? Önemli bir bilgidir. Artı dört santigrat derece su için dönüm noktasıdır. Artı dört santigrat derecede suyun öz kütlesi maksimum, yani en yüksek değerine ulaşıyor ki bu birdir arkadaşlar. Artı dördün altında ya da üstündeki sıcaklıklarda suyun öz kütlesi birden daha küçüktür arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Ve bu noktada hacim minimum değerine ulaşıyor ki öz kütle ile hacim biliyorsunuz değiştiren bölü V formülünde ters orantılıdır. Öz kütlenin maksimum olduğu noktada hacim minimum olmuştur. Peki bunu nasıl grafiğe döktük arkadaşlar? Ee, ki normalde kitaplarda bu iki grafik ayrı ayrı verilir. O yüzden de bu akılda kalıcı balık formatı şekli ortaya çıkmaz. Biz birleştirdik. Şimdi biliyorsunuz ki sıfır derecenin altındayken su katı yani buzdur bu bölgede. Ne oluyor? Biz buzu ısıttığımızda buz katılar genleşir ilkesinden yola çıkarak hacmini giderek arttırıyor arkadaşlar. Bu arada erime noktasına gelmeden ne yapamaz? Eriyemez. Yani sıfır dereceye gelmeden eriyemez. O yüzden aldığı ısıyı biriktirerek sıcaklığını arttırıyor. Bu noktaya geldikten sonra yani sıfır derecede buzun erime noktası sıfır derece olduğu için sabit sıcaklıkta dikkat ederseniz hal değiştirirken saf maddeler biliyorsunuz sıcaklık ne kalıyor? Sabit kalıyor. Çünkü aldığı ısıyı biriktirmiyor. Hal değiştirmek için kullanıyor. O yüzden de sıcaklığı değişmiyor. Dikkat ederseniz burada normalde bir katı eriyip sıvılaşırken hacmi artarken su özel durumundan dolayı dikkat ederseniz hacmini azaltıyor. Bu çok özel bir bölgedir. Yani eriyen bir katının hacminin azalması durumu. Daha sonra dikkat edin, tamamı eridi buzun ve tamamı suya dönüştü burada. Daha sonra biz suyu ısıtmaya devam ettiğimizde arkadaşlar dikkat ederseniz sıcaklık artarken artı dört santigrat dereceye doğru hacim yine azalıyor. Normalde bir sıvı ısıtıldığında ve sıcaklığı arttırıldığında hacminin artması lazım. Ama suda özel bir durumdan dolayı artı dört dereceye kadar bu hacim artışını göremiyoruz. Yani hacim küçülüyor. Ta ki bu noktaya kadar. Artı dört santigrat dereceden sonra ısı vermeye devam ettiğimizde diğer normal sıvılar gibi hacmini arttırmaya devam ediyor. Ve dikkat edin, artı dört santigrat derecede ki hacim V ile gösterilir. Bakın burada da bir V harfi oluşmuş. Aklımızda buradan kalabilir arkadaşlar. Hacim burada minimum değerine ulaşıyor.
Öz kütle de bunun tam tersi. Hacmin arttığı yerde dikkat ederseniz öz kütle azalıyor. Sonra hacmin azaldığı yerde öz kütle artıyor. Hacmin yine azaldığı yerde öz kütlemiz artıyor. Ve artı dört santigrat derecede hacmin minimum olduğu noktada öz kütlemiz maksimum değerine ulaşıyor. Ve artı dörtten sonra hacim arttığı için öz kütlemiz azalmaya devam ediyor. Dikkat ederseniz suyun öz kütlesini biz sorularda bir alırız ama o artı dört santigrat derece için geçerli bir değerdir. Artı dört santigrat derecenin altında ya da üstünde suyun öz kütlesi birden daha küçük olacaktır. Bir önemli detay da şu. Dikkat edin, artı dördün altındaki herhangi bir noktayla artı dördün üstündeki herhangi bir noktada suyun öz kütlesi birbirine eşit çıkabilir. Bu da su için farklı sıcaklıklarda öz kütlenin aynı olabileceği gibi özel bir bilgiyi bize gösteriyor. Bizim kodlayacağımız şey ne arkadaşlar? Başka bir videoda da bahsedeceğiz. Burada da söyleyelim. Arkadaşlar su ve buz öz kütleleri kıyaslandığında buzun öz kütlesinin daha küçük olduğunu görüyoruz. O yüzden de buz sıvısı olan suda yüzüyor arkadaşlar. Yani ne oluyor? Örneğin göller yüzeyden donar. Diğer su birikintileri gibi. Ki niye yüzeyden donuyor? Çünkü hava soğuyor. Havanın da temas ettiği suyun yüzeyidir ve soğuma ve donma oradan başlıyor. Ama yüzeyde oluşan buz kütleleri dibe batmıyor ve yüzüyor. Ki dibe batsaydı balıkları ezer ve öldürürdü. Yüzdüğü için arkadaşlar balıklar ölmüyor. Yani balıklar ölmesin diyoruz. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.
Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım.